Geniş bir ailenin bir üyesi. A grubu beta hemolitik streptokok dediğimiz bir bakteri bu. Özellikle çocuklarda kış aylarında solunum yolu enfeksiyonlarının en sık olduğu dönemlerde bu da gene sık enfeksiyonlar yaratır. En sık belirtileri ateş ve boğaz ağrısıdır. Bazen bu çocuklarda vücuda döküntü de eşlik eder ki o zaman kızıl dediğimiz ismini alır. Genelde ani başlar. Öncesinde burun akıntısı, hapşırık gibi bulgular eşlik etmez. Bir sabah kalktığında boğazı ağrıyan mutsuz bir çocukla karşılaşırız. Tedavisinde antibiyotik kullanırız. Özellikle de antibiyotik tedavisini on gün devam etmeye öneririz ve çalışırız. Genelde dirençli bir bakteri değildir. Antibiyotik tedavisine iyi cevap verir. Ama okul çocuklarında sıkça karşılaşırız. Diğer gene bütün solunum yolu hastalıkları gibi damlacık yolu dediğimiz havaya asılı kendi konuşmamız, hapşırmamız, tükürüklerimiz, bunlarla bulaştırdığımız parçacıklarla geçer. Özellikle çocukluk yaşında eşya paylaşımı, el temizliğine yeterince dikkat edilememesi, yakın oynanması, vakit geçirilmesi, okul gibi kapalı ortamlarda çok sayıda çocuğun bir arada olması imkanları bulaşıcılık sıklığını arttırır.